I'm in love with the coco.
Buradan
Tamam.
Lan oğlum ben niye tek oldum ya?
Bilmem, o senin ayıbın.
Tamam.
Ne diyorsun oğlum?
Kardeş.
Hı. Evet.
E, ben kırmızı takıma geçiyorum. Geç sağ, sol tarafa. Sağ tarafa.
Niye?
Tek olacağım.
Sen niye tek oluyorsun ben?
Ben tek olacağım, siz başlayın, ben tek olacağım.
Tamam. Arkadaş tek olacak. <laughs>
<laughs> Kabul.
Başlayın.
Y- yürek yemiş kardeşim bu.
Sadece karakter açık kardeşim bende. Onun haricinde hiçbir şey açık değil.
Karakter maçı sende.
Aynen sadece karakter.
Çok erken söyledin kardeşim. <laughs>
Ar-
Başka hiçbir şey açık değil bak ona göre.
Arkadaş çok erken söyler her şeyi.
Bana açın o zaman.
Lan videoda mıyız?
Videodayız kardeşim. <laughs> Ünlü oldunuz, el sallayın. <laughs>
Tamam.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Jilet çok keskinsin kardeşim. Kastı lan.
Henüz ölen yok. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ne kadar keskin bir jilet. <laughs>
Biraz sakin ol. Oğlum bu ne lan?
Nickname'e takılmayın.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşta da karakter var. Asiktir.
Bunlar tek olmaya gözüm yedi ya. Oğlum bu ne oğlum? Adamda takla var.
Genelde çok taklası olur kardeşim. Ya ebesinin ya.
Mavi takım skorda öne geçti.
Video çekiyoruz kardeşim, biraz yavaş oynayın.
Bu ne oğlum? Fırat!
Efendim kardeşim.
Sikerim oğlum bak.
Kardeşim karşıya zararından çok bana zararım var lan.
Bende takla var, başka bir şey şey hile yok dedi. Eve bir sikiyor amına koyayım.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Oğlum çok hasiktir salak. <laughs> Abi benim bilgisayar kasıyor ya.
Ben yenerim menerim de böyle.
Kardeşim sadece karakter var. Bir şey var.
Oğlum bak.
Oğlum çok sert davranma lan çocuğa. Oğlum bu Fırat tek olsun ya.
Ye. Oğlum adama bak ya.
Kardeşim kapat şu oyunu, sen tek ol ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Benim bilgisayar zaten kasıyor. Kardeşim vallahi sen kaldıramazsın bu işleri. Ve çocuk psikolojisini bozdu Fırat ya.
Ölmüyor da amına kodum ya.
Büyük kurt.
K S attım. <laughs>
Tam kafadan.
Aha.
Lan oğlum.
Sinsi. Kırmızı takım ikili combo
Ne lan?
K S atıp durma.
kazanıyor. Savaş kurdu.
Atarım ben K S. Abi kastı ya, kasıyor. Kardeşim Fırat tek olsun.
Bence doğru.
<laughs> Bence oyun oynayalım beyler.
Oylamaya mı alalım?
Evet, buradan arkadaşı tebrik ediyorum.
Aynen. Neyini anladım Allah bilir. Öl gari lan Fırat.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir aşağı düştün o kadar ya.
Aa!
Amına kodum yani. He.
Ya oha.
Ha.
Kardeşim sen tek ol ya Fırat. <laughs>
Fark etmez.
Tata öldün çık.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Abi ölmeye var ya hiç alışık bir insan değilim.
Oğlum ben kafamı çeviriyorum ölüyorum. Bir durun lan bir.
Beni öldürüyorsun. Yanlış anlaşılma olmasın orada.
Ya seni öldürüyorum da.
Beni öldürmenin sebebi kardeşim bilgisayarın kasması, yoksa başka türlü bir şey yok yani. Yanlış anlama. Hasiktir.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Fırat tek ol lan.
Tamam.
Kapatın oyunu.
Çok eğleniyorum.
Kapatın oğlum.
<laughs>
<laughs>
Çık kardeşim.
Ve e, bu kadar video çektikten sonra şunu fark ettim. Kayda başlamamış.
Alkışlıyoruz.
Ne başlamamış?
Milletçe alkışlıyoruz kendimizi. Kayda başlamamış.
Güzel oyundu beyler. Tebrik ediyorum.
Beni de tebrik edin kardeşim. <laughs> O kadar öldüm.
Tamam.
Neydi? Kaçtı lan oda numarası?
Ee, dur. yüz altmış üç olması lazım. yüz on altı.
Gel kardeşim sen benim yanıma.
<laughs>
<laughs>
Böyle oynarım ben diyor. Zaten en düşük benim.
Three, two, one.
Mafti.
Fırat sen de seslendin mi kardeşim?
Boku. Kardeşim oyunun boku çıkmış ya.
Çıkar.
Çıkar. Genelde çıkar.
Abi çok hile yapıyorlar ya.
Kaç senelik oyun oğlum.
Aynen aynen. En yakınımızdaki insanlar.
Kim acaba?
Kim acaba?
İnsanlar bizden şüphelenecek kardeşim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Henüz ölen yok. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Yok abi bilgisayarlardan ya bak ciddiyim. <laughs>
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ya ebesininki ya. Öldür lan öldür. Öldür lan gidiyor. <laughs> Abi gitmesine izin verir mi ya insan? Hayır takım arkadaşını vur.
Gitmek zorunda mısın?
Kırmızı takımda ölen yok.
<laughs> Bir pente yapıp geliyorum.
Takım arkadaşını öldürmüş oradan gidiyor. Adam da bakıyor ya resmen öyle oldu.
Nasıl?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt.
Amına koydum onun.
Büyük kurt.
<laughs>
Ben uzaktan sıkıyorum abi.
Asiktir asiktir asiktir. Abi sen de ne kullanıyorsun ya? Hile var abi. <laughs>
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Demin buradaydı pezevenk.
Vay amına koyayım. Nereden çıktı belli değil.
Ah!
Hayır kardeşim, böyle şeylik yapacağımı bilsem girmem oyuna. <laughs> Buna karakter verenin.
Sinsi atak. Kırmızı takım önde.
Yavaş tara.
Kral kazanıyor. Yaşasın yeni kral.
Yavaş taradım zaten ya. Öyle bir hızlı şey yapmadım.
Benim silahlarım gelmedi ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Get lan basına.
Sinsi atak. Savaş kurdu.
Sokuk.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Tam kafadan. Süper kurt.
Hileyi kapat lan.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral benim.
Kardeşim hilesiz olmuyor biliyorsun değil mi?
Vay amına koydum. Alan bana oluyor ya.
Hassiktir oğlum, kastı kastı. <laughs>
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Adamın bir geldiğini bir de gittiğini gördüm. <laughs>
Karşılaşma başlıyor.
Dur ben şu oyunun sesini biraz kısayım.
Ha, evden çektim şimdi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Hasiktir lan, seni düşman zannettim. Kardeşim seni var ya düşman diye görüyorum Fırat.
Tam kafadan. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Aa, geliyor. <laughs> Buna kodum nasıl kaçtım ben oradan.
Evet gel buraya.
Bütün düşmanları yok edin.
Osurunla öldüm adamın ya resmen. Nereye gitti Enes?
Ben de görmedim.
<laughs> Göremedin değil mi? <laughs> Abi öldür öldür bakma.
Bütün düşmanları yok edin.
<laughs> Adam alıyor gidiyor.
Kaçıyor oğlum kaçıyor.
Mikrofon uçuyordu ya. Adam alıyor gidiyor ya bizi. Yok böyle bir dünya.
Beni benden aldı.
Vay amına koydum ya. Geldi bana vurdu ya.
Hey o düşman.
Nerede lan?
Vallahi gitti şu.
Kırmızı takım kazanıyor.
Bir gittiğini bir de geldiğini görüyorum o kadar.
Kaçıyor kaçıyor.
Korkak oğlum bu. Boş versene lan, adam tekmek ama korkak sonuçta.
Mavi takım skorda öne geçti.
Heh böyle.
Kardeşim bak iki kişiyiz. Skorda bir öne geçelim bence de yani.
<laughs> Hakkınız kardeşim.
<laughs> Hakkımızı yiyorsun Fırat. Geliyor geliyor bak. Arkasındayım şu an, takip ediyorum. Nereye gittiğini sana rapor vereceğim. <laughs> Hala base'de.
Bütün düşmanları yok edin.
Vur vur kafasına kafasına vur.